Şeker yesinler.
Bugünlük 28.007 diyelim ekip olarak. Tabii proje avcımız Hazal önce bir ofisine uğrasın, belediye binası içindeki sempatik odasına. Bu ofisten ne çıktı biliyor musunuz? İşte bu sıcacık, samimi insanlarla dolu iki sınıf. Projemizin adı Mesleki Eğitim Yoluyla Engelsiz Hayata. Bünyan deyince en nihayetinde dokuma halı gelir insanın aklına. Başkanımız görünce durabilir mi hiç? Ne de olsa anadan babadan kalma bir zanaat. Bir de türkü çıkıveriyor ağızlardan.
Yitirdim yarimi. Aman aranıyorum.
Gesi bağlarında üç top gülüm var, hey al. <coughs> Neyse, projemize yeniden dönecek olursak, eski kuşaklardan diyeceğimiz Cennet Ana geçiyor karşımıza en doğal haliyle.
Kursa geldik. Biz de bu arkadaşlar gibi biz de kursa geldik. Burayı duyduk geldik. Sevindik, halı dokuyoruz, model çizdik. İşte neyse ben dedim ya doğal konuşacağım diye. <laughs> Evet. Köyümüz çok güzel. Tuzla Gölümüz var. Sizleri de beklerik. Daha ne diyeyim? <laughs> İlkokuldan çıktık, öğrendik. Gelin olana kadar dokuduk. Çok mutluyum, huzurluyum. Öncelikle oğlum önder oldu. Git anne sen de değişiklik olsun sana dedi. Ben de geldim. Ama bizden geçti. Evet, yaşlandık. Biraz yorgunluk var.
Geçmemiştir canım, niye?
Geçti, geçti. Hocamızı seviyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Evet. Hele şu Tuğba'yı <laughs> boğazım geliyor.
O hoş sohbetin sonuna bir de manisini ekleyiveriyor Cennet Ana.
Halıcı geldi, durdu. Tık tık kapıya vurdu. Bir gül yanlış olmayla taktı gözlüğü buldu.
Projemizin farklı kahramanlarını dinlemek ve yaptıklarına tanıklık etmek için diğer kliplerimizi izlemeyi unutmayın.
Şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler. Ben yaptım.
Neydi sonra? Bunlar ya, neyse hadi boş ver. Devam et.
Peki bu soru neydi ki? Sınıfta hangi motifler dokunuyor?
Hayır yok, şey soruyoruz. Bildiğin motif.
Bir de bir sözüm var. Ekinler baş vermeden kör buzağı toparlan.